Let's go.
Evet, merhabalar, bu benim ilk sesli videom demeyeyim en iyisi çünkü bayağı bir attım. VSM diyelim. Nerede lan bu? Yanımda Uğur var. Uğur tabi nereye gittiyse. Ne yapıyorsun lan sen orada? Al Hacı Bekir lokumu.
First point for the red team.
<laughs> Nasıl bir insan ya? Yarım saat dolan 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 dolan.
Enemy down.
Ve %50 küfür ediyor.
Cover me. Target down. Reloading.
Serdar abi Serdar.
No mercy. Cover me.
Abi vuramadım.
Clear.
Çok güzel gitti. Evet arkadaşlar, videoyu bir beğenip de like atarsanız sevinirim. Lan ne yapıyorsun lan orada?
Nice shot.
Ha, pusucusun.
Reloading.
Anlıyorum. O kadar da değil. Nerelere çıkıyor bu çocuk ya? Buraya nasıl çıktı lan? He. Oğlum bir vurma da çıkak bari. Ben bilmiyordum oraya nasıl çıkıldığını. Size de göstermiş oldum bilmeyenleriniz varsa. Gel, gel. Abi yumruk geliyorum ya.
Bak önümde.
Enemy down!
Ama artık değil.
Cover me!
Oğlum. İşte
Dead!
buyur birader. Ama
Nice shot!
bunu ben böyle sinirlendiriyorum. Oğlum ben vuramıyorum. Bu çocuk beni gitti lan. O tava çekmiş. Uyanıyor. Katana çekmiş mübarek.
Reloading!
Ayıp, insan arkadaşına katanayla mı vurur?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Enemy down! Target down!
Birazcık sinirlenim de.
Cover me!
Oğlum katana sağ ol. Tava yok bende. Adam insan katana ile mi vurur arkadaşına ya? Adam katanayla girişiyor bana. Silaha katana çekiyor. Fatih mi?
Allah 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 Allah.
Nice shot!
Ben tanımıyorum. Bu çocuk benim arkadaşım değil.
Dead!
Sal bir.
Ne, sal bir ya diyor.
Reloading!
Gelişe bak.
Siparişi geldi.
Enemy down.
Seni keskin kılıcımla dur.
Yemek söyledim mi?
Expired.
Ay! Ya göz atıyor ya.
Tam bu ses bende çık.
Bunların hepsi Amerika'nın oyunları.
Tabii oğlum. Tabii o beni duymuyor.
Ki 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 k k k k k k. Allah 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 Allah.
Killing spree for the blue team!
Göz atıyor ya. Şeye bak ya Allah'ım.
Küfür ediyor bir de terbiyesiz. Buyur. Vuramadım.
Nice shot.
What? Nasıl vurdum lan ben onu?
Reloading.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi. Durum var mıdır?
Yürü pala gel. Yürü pala gel.
Durum var mıdır abi?
Durum bak kardeşim. Nerede bir dakika. Ha. Bak buradan sor meyve sebze var mı diye. Al buradan meyvelerini sebzelerini.
Abi sen bizi mi kazıklıyorsun? Hayırdır?
Enemy down.
Ah! <laughs>
Oy.
He? He?
Diyor. Aa vuramadım. Bot. Evet arkadaşlar, videoya like atın, beğenin. Bugün Uğur'a kışkırtma çekiyoruz.
Tereyağını o birim ben.
Tereyağı var mı abi?
Enemy down.
Tereyağı var mı abi?
Yalama yalama. Bir şey yalıyorsun ama anlamadım.
Abi tereyağı var mı? Dondurmayı. Oraya başka bir şey eklerdim de. Aa vuramadım, dur. Ona bir hareket yapacağım.
Tereyağı yok diyorum, anlamıyorum.
Dur salçayı soralım. Evde salça yok. Biliyorum mouse'u kırdım, klavyeyi de kırdım.
The blue team is in the lead.
Reloading.
Abi salça var mı abi?
Allah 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 Allah.
Abi salça var mı?
Allah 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 Allah.
Sana de vuramıyor kolsuz.
E Allah Allah Allah. E, e, e.
Vuramadı.
Target down. Cover me.
Bu
Çocuk rezil olmadı. Çocuk rezili yarattı.
Nice shot.
The blue team leads with 30 seconds left.
Evet.
e
Target down.
e. <laughs>
Oğlum bu çocuk harbiden dövmeli. Uğur videoya ne gelsin?
Bak da ne bileyim yani şimdi.
Uğur videoya ne gelsin? Like gelsin mi? Like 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 like.
<laughs>
Killing spree for the blue team!
AVM severiz.
Ay,
Blue team victory.
Oğlum.
kullan AVM.
Hayır ya.
Ah, ah. <laughs>
Tanımıyorum. Tanımıyorum.